Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu salonumuza buyurmuşlardır. O güzel alkışlarımız başkanımıza geliyor.
Evet, müzik diyoruz. Alkışlar eşliğinde.
Sayın Başkanım. Ve nikah merasimini gerçekleştirmek üzere Beylikdüzü Belediye Başkanımız
Şahitlerimiz var. Az önce programında bizi yalnız bırakmayan kıymetli Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na da yürekten teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanım, değil mi? Ben hemen kız tarafı oluverdim. Rahmlı kişisi sensin, değil mi? Rahman Bey. Rahman Bey, gelin hanım hazırsanız mikrofonu size uzatayım. Birbirinizle evlenmek istediğinizi zaten başvurularınızda bize bildirdiniz ama bir kez de sözlü beyanlarınızı alacağız. Sevgili Fatma Yener, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi arzun ve isteğinle Mustafa Bekir Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Mustafa derin bir nefes aldı, onu hissettirdi. Ben sana mikrofon vermeyi düşünmüyordum ama hadi torpilli ol babadan. Evet, sevgili Mustafa Bekir, kendi arzun ve isteğinle hiç kimsenin tesiri altında kalmadan Fatma Yener hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musun? Evet! Evet, bayağı sesi yükselttiniz ama son kez olacak Sayın Genel Başkanım. Rahman Bey de öyle. Dışarıda sesi gür çıkıyor ama benim güzel Emine ablam nerede? Evde çıkmıyor değil mi abla sesi? Tamam. O da tescillenmiş olsun. Evde sesin çıkmadığı da tescillenmiş olsun. Evet, şimdi kıymetli şahitlerimize siz de bu iki güzel evete şahitlik ediyor musunuz? Bir temenniniz varsa onu da duyalım. Evet, şahit misiniz?
Şahitlik ediyorum. Mutluluklar diliyorum ikisine de.
Ben de şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar.
Büyük bir mutlulukla tanıklık ediyorum.
Şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum. Mutluluklar. Şahitlik ediyorum. Mutluluğunuz daim olsun. Şahitlik ediyorum. Ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Sayın Genel Başkanım, Rahman Bey sizi öne davet etti. Herkesin sizi görmesini istiyor. Şöyle alalım mı?
Rahman Bey buraya gelmemi istiyor.
Şahitliğiniz.
Efendim ben de şahitlik ediyorum. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Böylesine güzel bir nikah töreninde sizlerle beraber olduğum için de son derece mutluyum. Rahman Bey geldi Ankara'ya, gelecek misin dedi. Geleceğim dedi. Söz ver dedi. Söz verdim. Sözümü tuttum. Evet. Efendim ben de ömür boyu mutluluklar diliyorum. İnşallah güzel evlatları olur. Rahman Bey o zaman daha da mutlu olacak tabii. Efendim hepinize yürekten teşekkür ederim. Burada olmaktan da son derece mutluyum. Sağ olun, var olun efendim.
Ben de Beylikdüzü Belediye Başkanı olarak Medeni Kanunun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri bir ömür boyu mutlu olmanız şartı ve koşuluyla karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Genel Başkanım. Teşekkürler efendim.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Derin bir nefes alabilirsin Mustafa. Mustafa çok heyecanlı. Gelinden daha heyecanlı bir damat gördüm. Kesin babasına çok benziyor. Evet, Allah mesut, bahtiyar etsin. İnşallah güzel güzel evlatlarınız olsun. Ben kıymetli Genel Başkanımızın çok kıymetli güzel enerjisiyle ben tabii Selvi Hanım ve Genel Başkanımızın çok güzel bir yuvası var. İnşallah o güzel enerji evlatlarımıza da akar. Ben mikrofonu da size teslim edeyim Sayın Genel Başkanım. Siz artık kararı verin.
Efendim evlenme cüzdanı üzerinde ömür boyu mutluluklar dilerim diyor. Belediye başkanımızın temennisi var. Ben de adım gibi eminim ki bu salonda olan herkes ömür boyu mutluluklar diliyor. Onların güzel bir yuva kurmaları, huzur içinde yaşamaları, güzel evlatlar edinmeleri, dedelerinin kucağına sarılmaları, boynuna sarılmaları hepimizin özlemidir. Benim de Üç tane güzel torunum var. Umarım Rahman Bey siz de güzel torunlara sahip çıkacaksınız. Efendim gelin hanım, damadın ayağına bastın mı? Bastın. Güzel görevini yerine getirdin. Efendim evin gerçek kraliçesi kadınlardır. Bizim evden de ben o gerçeği bildiğim için hepiniz izin verirseniz evin tapusu, evlilik cüzdanını evin hanımına teslim edelim. Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.